Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı'nda sağlık promosyonu uzadıkça sendikalardan da açıklama gelmeye devam ediyor. Sağlık Sen az önce bir açıklama yaptı. Süreç uzadıkça promosyonun tadı kaçıyor dedi arkadaşlar. Banka maaş promosyonu konusunda Sağlık Sen olarak sürecin başından bu yana çok dağınık gidildiğini, iller arasında rekabeti değersizleştirip zihinleri kirleten bir algı ortamının oluştuğunu ve durumun içinden çıkılmaz bir hale büründüğünü yetkililerle paylaşıyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın durumu el koyarak Adalet Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nde olduğu gibi birleştirip bütünleştirici bir öncülük yapması gerektiğini ifade etmiştik. Ancak Sağlık Bakanlığı'nın duruma el koymasından bu yana hayli zaman geçti. Süreç uzadıkça uzadı ve hiçbir açıklama yapılmaması nedeniyle de sahada muazzam bir bilgi kirliliği ve dezenformasyon oluştu. Ekonomik parametreler ortada, bankaların teklifleri ortada, çalışılan sayıları belli, her şey hazır ancak bir türlü işin adı koyulamıyor. Bu işin bir realitesi var ve çalışanların da beklentisi var. O halde neden bekleniliyor anlamak mümkün değil. Sahanın tek gündemi banka maaş promosyonu konusunda belirsizlik. Ne zaman çıkacak, kaç lira olacak, kapsamı ne olacak, mahsuplaşma olacak mı, olmayacak mı? Beklemekten canımız çıktı ama promosyon çıkmadı. Misali çalışanların sabırsızlığı artmakta, tepkiler çoğalmaktadır. Bir çözüm ortaya koyulmayacaksa neden sorumluluk alındı? Erken teşhis hayat kurtarır ve geç gelen adalet adalet değildir. Geciken teşhis ve tedaviler hastanın iyileşmesine değil kötüleşmesine sebep olacaktır. Ayrıca kamuoyu ve çalışanların bilgilendirilmesi sahada kafa karışıklığını ve manipülasyonları da engelleyecektir. Ancak nedense bu bilgilendirme yapılmıyor. Pandemi sürecinde son derece şeffaf ve aynı oranda başarıyla sürdüren Sağlık Bakanlığı bu süreçte maalesef gizem dolu davranmayı tercih ediyor. İvedilikle konunun tarafları muhatap alınarak çözüm yolu bulunmalı, memnuniyet oluşturacak bir rakam açıklanmalı ve promosyon konusu çalışanların gündeminden çıkarılmalıdır diyor Sağlık Sen arkadaşlar. Biz de katılıyoruz. Sağlık Bakanlığı yaklaşık 2,5 ay önce promosyon için merkezi bir promosyon yapılacağını açıklamıştı ama şu ana kadar bir haber, bilgi, belge, duyum bize gelmedi arkadaşlar. Böyle bir sadece bir açıklama yapıldı 2,5 ay önce ve illerin çoğu promosyonu durdurmuştu. Bazı iller devam ediyor ama çoğunluk durdurdu ve bunu bekliyor arkadaşlar. Sağlık Bakanlığı açıklamasını bekliyor. Bakalım neler olacak. Biz gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar.